Hello. Aniden konuşmaya karar verdim. Dedim ki dedim video çekeyim dedim. Video çekecek zamanım yok. Sonra açtım bunu çektim. Şimdi ben geçen sene çok güzel bir ajanda, ajandam vardı. Ajanda yazıyordum. Gayet güzel. Bu sene ajanda almadım. Çünkü benim bir süresiz ajandam var. Ondan sonra bana bir tane ajanda hediye geldi. Ben de ekstradan almak istemedim. Ama şöyle bir sorunum var ki ajandalarım küçük, kısa. Yani benim için kısa. <laughs> Diğeri daha büyüktü çünkü. Bu yüzden gala kaldım. Ne yapacağım, ne edeceğim diye. O yüzden ikisini de kullanmaya karar verdim. Mesela buna, bu Metis'in ajandası. Bunların tanıtımlarını attığım için çok işi içeriğini e, açıklamayacağım. Buna genel olarak hayattaki sorumluluklarımla ilgili yapmam gerekenleri yazıyorum. İşte okul, ödev, video çekmek, kitap okumak vesaire. Evet, bunlar benim sorumluluğum. Kitap okumak benim için bir sorumluluk, hobi değil. Ee, bunları yazıyorum. Bunu biraz daha günlük vari kullanıyorum. Bir de diğerinde sadece mavi kalem kullanırdım. Bu mavi bu arada. Mavi kalem kullanırdım. Şimdi böyle renkli kalemler kullanmaya başladım. Bu da Atatürk ajandası. Her gün sözünü paylaşıyorum zaten. Bence beni Instagram'dan takip ediyorsunuz. Yine Kitap Filozofları kullanıcı adıyla. Böyle bunun haricinde ben bir de bu seneki hedeflerimde, iki bin yirmi dört hedeflerimde şöyle bir şey e, düşünmüştüm, istemiştim. Mutluluk defteri yapmak. Bu mutluluk defteri nedir? Hemen açıklayayım. Şöyle ki yani hepimizin hayatta üzüldüğümüz anları var, böyle kahrolduğumuz, işte hiçbir şey yapamayacağımızı zannettiğimiz, kendimizi çok değersiz ettiğimiz zamanlar var. Maalesef var ama var yani, insanız sonuçta. Ve bu anlarda insanın gerçekten böyle daha önceki yaptığı şeyleri hatırlamasına ve hani şükür defteri gibi bir şey aslında, hatırlamasına ve böyle e, hayatında olan şeylere odaklanmasına, odaklanması e, onun için daha iyi oluyor ve bu süreçten daha kolay çıkmasını, çıkmasına yardımcı oluyor. Yani en azından benim için böyle. Bu defteri benim çok fazla Başak Kaplan izlediğim dönemde, hatta ona hayran olduğum dönemde iki bin yirmi birde arkadaşım, arkadaşlarım bana hediye olarak almışlardı. Ben de iki bin yirmi birde kullanmaya başlamıştım. Hatta ilk e, yazdığım sayfa üç Eylül iki bin yirmi bir İstanbul Üniversitesi'nde beden eğitimi öğretmenliği kazandım. Direkt yani hani üniversiteyi kazandığım andan başlıyor bu defter. Tabii sonra yani bir sene gerçekten yazmışım iki bin yirmi ikiye kadar. Hatta sekiz Şubat iki bin yirmi ikiye kadar yazmışım üç Eylül'den. Sonra bir şekilde bir anda, o zamanlar depresyona girmiştim diye hatırlıyorum. Neyse. Sonra yazmayı bırakmışım. Sonra bir ara tekrar yazmaya çalışmışım. Yazamamışım falan derken iki bin yirmi dörde geldik. Aradan üç sene geçmiş. Ben artık üçüncü sınıfım ve ilk dönemim bitti sayılır. Yani üç buçuk gibi bir şeyim aslında. Ee, Böyle ve ben bu defteri mutluluk defteri olarak kullanmaya karar verdim. Burada şöyle ki aslında o ufak olarak gördüğümüz şeyleri bile, gördüğüm şeyleri bile ben buraya yazacağım. Ya da bir şeyi ilk kez yaptığımda ya da hani gerçekten başardığımı hissettiğimde, örneğin işte ben buraya yazmışım ki artık resmi olarak üniversiteliyim ya da işte ehliyet kursuna kayıt yaptırdım. Ee, ben okumadığım kitaplarımı satıyordum. Çünkü artık okuma zevkim de değişiyordu vesaire. Ve ben burada kitaplarımı satılığa çıkardığımı da yazmışım. Benim için büyük bir şey. Ee, ilk üniversiteye gittiğim günü, işte ilk öğrenci kulübüne kayıt yaptırdığım günü, ehliyete gittiğim günü, ikinci üniversiteye kayıt yaptırdığım günü, yazarlık kursuna, yani ilk defa e, zaten daha yeni on sekiz olmuştum. Ve yüz yüze bir kurs ya benim için inanılmaz bir şeydi. Hayatımda sadece karateye gitmiş bir insan olarak. Okuma grubu kurdum, işte ilk on bin oldum falan derken böyle güzel güzel şeyler yazmışım. Ve şimdi de baktığımda hala mutlu olabiliyorum, mutlu oluyorum. O yüzden bunu bu sene devam ettirmek istiyorum ve ilk bugün beş Ocak. Bugün ne yazdım? Yazdım söylemeyeceğim. Neyse, bence bunu kesinlikle siz de yapın, yapmalısınız yani. Mesela şimdi bile bugün moralim bozuktu ve dönüp baktığımda hani üç sene, iki sene, üç, üç oldu ya. Gerçi resmen üç sene. üç sene öncesinde bile hani diyorum ki ya bir mutlu oldum böyle içimde böyle küçük küçük büyüdüğümü de hissettim birazcık. Çünkü orada yazdığım çoğu şey artık normal geliyor. <laughs> Ee, ama olsun ya da kendimi güzel hissettirdi. Ben de size önereceğim. Öneriyorum yani. Bu arada defterin ayrıntısını soranlar için bunu Instagram'da ilk gönderilerimden biriydi. Bir de şu an kendimi gerçekten çok şey hissettim. Yanlış hatırlamıyorsam benim ikinci ya da üçüncü gönderim olması lazım bu defter. Bu aradan kaç sene geçmiş ya. Hmm. Büyüdük be. Vallahi büyüdük. <laughs> Böyle bunu şey yapın. Şey yapın yalnız artık konuşamıyorum da. Başak abla ya çok severdim kendisini. Artık YouTube'u bıraktı bu arada o yüzden yani. Bu defterde de ufak bir defter tanıtımı. Her sayfada böyle işte e, film, kitap önerisi ve kendisinin bir videosu var. Tabii ben kendisinin her videosunu izlediğim için <laughs> izlemediğim bir videosu yok yani. E, böyle bu kadar öneririm yani gerçekten defteri değil, mutluluk defterini, mutluluk defter kalıbını öneririm. Böyle arada sohbet etmek de istiyorum aslında. Hem sizler için belki bir ilham olur. Hem de böyle ya ne yapsam ben ya diye gezinirken böyle önünüze çık çıkmış olacağım yani. Ee, bu kadar.
Ama kitap sayfasıyım. Kitaptan da bahsettim. Kitaptan bahsetmeden olmaz. Şu an beş Ocak'ta olduğumuzu söylemiştim ve ben yılın ilk kitabını bitirdim. Gençlerde Kronik Yorgunluk diye. Bu kitabın ayrı videosunu çekeceğim. Ben bu kitabın yarın videosunu çekeceğim. Neyse, şimdi birazcık bahsedeyim kitaptan. Bu bu arada e, inceleme yazıyorum videomdan hatırlıyorsunuz bence. Not almalarımı söylüyordum. Bu da işte inceleme yazdığım kısım. Kitabı bitiririm ama sadece yirmi yedi sayfasının alıntılarını paylaşıp incelemesini yazmışım. Neyse, onları da halledeceğim. Burada genel olarak yorgunluk, e, kronik yorgunluk bir hastalık sayılmıyor. Yani yorgunum dediğinde bile ya da çok uzun süre yorgunum falan dediğinde ya, ya falan yaparsın. Ama bu iki insan, Doktor Katherine Rhimes ile Profesör Trudy Calder, e, bu ikisi bunun gerçekten bir hastalık olduğunu ve tedavi görülmesi gerektiğini üzerinde gerektiğini e, savunuyor. Ve bunun için de bazı tedavi yöntemleri söylüyor. Tabii ki psikolojik olarak, yani direkt fiziksel bir şey değil ama içinde tabii ki yani her şeyin içinde birazcık da fiziksel var. Sivetimle de uydu he. Ee, böyle bayağı çizdim kitabı. Nelerden olabileceği ve bunu nasıl yok edebileceğimiz ya da azaltabileceğimiz üzerine duruyor. Gençlerde demesinin sebebi genelde sınav üzerinden örnekler vermesi ama herkes okuyabilir ki zaten artık günümüzde hani otuz yaşına geldiğinde de sınava giren insanlar var. Hatta öğretmenliğe de sınav koydular. Ee, yani bizim hocamız altmış yaşında yine de sınava giriyor. Giriliyor yani. O yüzden <laughs> sınava girecek herkese ya da kronik yorgunluğu olan herkese öneririm ben bu kitabı. Zaten detaylı videosu gelecek. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.